Batı Antalya Kemer bölgesine doğru gidiyoruz. İlk etapta 50 kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Bu Kemer yolunu çok seviyorum. Muhteşem bir manzara, panorama var. Bir tarafta dağlar, bir tarafta deniz. Yeşil ve mavi iç içe. Merak ediyorsunuz biliyorum nereye gidiyorum. Doğanın bize sunduğu muhteşem bir alana gidiyorum. Az sonra. Antalya'dan kahvaltı yapmadan çıkmıştık. Yolumuz daha var ama biz böyle orman içerisinde, dağın eteklerinde doğal bir alandayız ve burada çok güzel restoranlar var. Burada kahvaltımızı yaptıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Muhteşem bir alana geldik. Burada kahvaltı yapmak doğanın içerisinde güne pozitif başlamak kadar güzel bir şey yok. Şu doğaya bakın ya. Bu doğa gerçekten tek kelimeyle muhteşem. Buradan sonra gerçekten doğanın bize sunduğu farklı bir güzelliğe doğru gideceğiz. Kahvaltımız geldi. <laughs> Ya kahvaltıda yok yok. Menemen, yumurta, peynir, zeytin, reçeller ve çok güzel olan şeylerden bir tanesi de böyle sıcacık ekmek. Çayımız. Şefim bunun ismi neydi ya?
Pişi.
Pişi, evet. Bal, reçel hepsi. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Biraz önce söylediğim gibi pozitif olarak kahvaltıdan sonra muhteşem bir doğal alana gidiyoruz. Doğanın bize sunduğu muhteşem alandayız. Biraz yürümemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi orman içerisinde. Çok az kaldı. Bu doğanın bizlere sunduğu muhteşem alanı biraz sonra hep beraber göreceğiz. Doğa güzel, muhteşem, harika. Ama buraya gelecekseniz burada 1 kilometrelik tırmanmayı göze alacaksınız. Ama buraya gelmeye değer mi? Görmeye değer mi? Evet, kesinlikle. Biraz sonra doğanın muhteşem güzelliğini hep beraber göreceğiz.
Her şeyin bir bedeli var. Evet, zor bir patika ama yukarıda göreceğimiz şeyler bence bunun için değer. Buraya gelecekseniz lütfen bu patikayı da 1 kilometrelik zor patikayı da hesaplayın. 1 kilometrelik bu yürüyüşe değer mi? Evet, bence değer. Çünkü doğanın pek bir yerinde göremeyeceğiniz bir olay burası. Burada yaz kış ateş bu şekilde yanıyor. Bir kükürt ve gaz kokusu var. Söylediğim gibi doğada ender görebileceğiniz bir yerdeyiz. Eğer bu Antalya bölgesine gelirseniz burası Kemer'den sonra Çıralı'ya çok yakın bir bölge. Buraya gelin, kesinlikle bu doğa harikası yeri görün. Bu doğa harikası yerden şimdilik doğanın bir başka güzelliğine gidiyoruz. Biraz sonra orayı da hep beraber göreceğiz. Doğanın bize sunduğu farklı bir alana geldik. Karşımızda Akdeniz'in mavi suları, hemen sol tarafımızda da yüksek dağlarla çevrili bir alan burası. Burada farklı bir bölgeye gideceğiz. Biraz sonra bu gideceğimiz alanda hep beraber göreceğiz. Karşımızda Akdeniz'in güzelliği, muhteşem bir görüntü, muhteşem bir panorama. Çam ağaçlarının içerisinden deniz çok harika gözüküyor. Antalya'nın güzellikleri anlatmakla bitmiyor. Şu doğanın güzelliğine bakar mısınız? Doğanın bize verdiği muhteşem bir alana geldik. Burayı gösteriyorum ama buradan daha güzel olan bir alana gideceğiz biraz sonra. İkinci rotamıza az kaldı. Yine böyle bir patika yoldan yürüyüşüm devam ediyor. Çok az kaldı varacağımız noktaya. Biraz sonra o noktada olacağım. Bugünkü ikinci rotamdayım. İkinci rotam ilk rotama göre biraz daha zor ve daha uzun. Burayı görmenizi tavsiye ediyorum. Buraya çocuklu gelmeyin ve gelirken yanınıza ağır eşyalar da getirmeyin. Çünkü parkur yürüyüşü bayağı insanı zorluyor ve gelirken yanınıza ağır eşyalar da getirmeyin. Burayı görmeniz gerekiyor. Sizleri biraz beklettim ama bence bu bekletmeye değdi. Şu anda bulunduğum yer Antalya'nın Kumluca ilçesinin Gelidonya Fener'in olduğu yerdeyim. Buranın kısa bir hikayesi var. Hemen onu anlatmak istiyorum. Mısır'dan kırlangıçların gelip burada konakladığı bir bölge, mola verdiği bölge. Kırlangıçlar gece uçuyorlar. Bu bölgeye geldiklerinde kayalardan dolayı denize düşüyorlar. Denizde gelgit oluştuğundan dolayı kuşlar ölüyor. Balıkçı Ali burada kuşlar öldüğünü görüyor. Burada küçük bir fener yapıyor. Daha sonra 1963 yılında bu fener kuruluyor.
İlk önce gazdan, şu anda da güneş enerjisiyle çalışıyor. Haftada bir buraya gelip bu feneri kontrol ediyorlar. 1963 yılından beri burayı aynı aile ilgileniyor. Babadan oğula, oğuldan toruna gidiyor. Böyle yeri görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve böyle yerleri beraber gezelim.
There's a cabin where our hearts first met, under the pines I'll never forget.